Merhaba sevgili ikizler. Bu hafta gökyüzü sana netlik kazandırmak istiyor. Ama önce bir dur, derin bir nefes al ve şu soruyu sor kendine. Gerçekten ilerliyor muyum yoksa sadece meşgul mü görünüyorum? Zihninde birden fazla pencere açık. Her birinde farklı bir fikir, farklı bir yol haritası. Ama hepsine aynı anda koşmaya çalışmak seni sadece yorabilir. Bu hafta odaklanman gerekiyor. Bir düşünceye, bir fikre, bir hedefe. Çünkü her fikrin peşinden gitmek, hiçbirini gerçeğe dönüştürememek demek. İşte haftanın keşfi burada başlıyor. Kendi sesini duymak. Gürültülerin arasında durup gerçekten neye inandığını fark etmek. Kendi düşüncenin izini sürmek. Unutma, zihinsel dağınıklık kararsızlık yaratır. Bu hafta kendine karşı dürüst ol. Ben gerçekten ilerliyor muyum yoksa sadece oyalanıyor muyum? Bu soruyu gün içinde birden fazla kez kendine sor. Yanıtların seni şaşırtabilir ama özgürleştirecek.